Meksikalı ressam Frida Kahlo, yirminci yüzyıl Amerika kıtasının en önemli ressamlarından biri olarak görülür. Kahlo'nun yıllarca saklı kalmış yüzlerce elbisesi ve eşyası Mexico City'de sergilenecek. Bu eşyalar iki bin dörtte Kahlo'nun eşi ve duvar resimleriyle ünlü Diego Rivera ile paylaştığı Mavi Ev'de bulundu. Bu ev şimdi Kahlo Müzesi.
Hay que recordar que Frida, así como Diego,
Frida Kahlo da Diego Rivera gibi Meksikalı kadınların renklerini ve kültürünü herkesin tanımasını istiyordu. Onların aktif olduğu bin dokuz yüz yirmiler ve otuzlar Meksika devrimi sonrası dönemdi. Terk edilmiş Meksika halkını kurtarmaya çalışıyorlardı. Meksika toplumu da Avrupa toplumu gibiydi. O tür giysiler artık fazla kabul görmüyordu.
y estaban rescatando justamente a ese pueblo que estaba abandonado.
Kahlo daha çok kendi duygusal ve fiziksel acılarını yansıtan cesur portreleriyle tanınıyor. Serginin küratörüne göre Kahlo'nun elbiseleri Meksika kültürünü aktarmanın yanında kendi fiziksel engelini gizlemenin de bir aracıydı. Kahlo çocukluğunda geçirdiği felç ve kötü bir trafik kazasının ardından sakat kalmıştı.
No es cualquier vestido el que ella elige, es un vestido que viene de de Tehuantepec, donde la mujer administra la sociedad, administra, lleva toda la negociación del dinero, básicamente.
Kahlo giysilerini rastgele seçmiyordu. Bu elbise Meksika'nın en doğusundaki Tehuantepec'ten gelmişti. Burası kadınların yönetimden sorumlu olduğu ve para işlerine baktığı bir bölge. Yani güçlü kadını temsil ediyor.
Y simboliza una mujer fuerte.
Siyasi düşüncelerini ve Meksikalı kimliğini de koruyan bir elbise bu.
También es un vestido que proyectaba sus convicciones y su deseo de proyectar esta mexicanidad.
Ayrıca fiziksel kusurlarını da gizliyordu.
Kahlo'nun eşyaları Kasım ayından itibaren Mavi Ev'de sergilenecek.
Durán, coordinadora de los eventos culturales de la Fundación.